Damlardaki kar, saçaklardaki buz, kanı kaynayan suya dar geliyor. Haberin var mı? Oluklardan akan su sesinde bahar geliyor. Duy güneyden estiğini rüzgarın. Göreceksin neler olacak yarın. Yuvada çırpınan yavru kuşların uçmak hevesinde bahar geliyor. Bu sabah mutluluğa aç pencereni. Bir güzel arın dünkü kederinden. Bahar geldi, bahar geldi. Güneşin doğduğu yerden. Çocuğum, uzat ellerini. Şu güzelim bulut gözlü buzağıyı, duy böyle koşturan sevinci. Dinle nasıl telaş telaş çarpıyor toprak ananın kalbi. Şöyle yanı başıma çimenlere uzan. Kulak ver gümbürtüsüne dünyanın. Baharın, gençliğin ve aşkın türküsünü söyleyelim bir ağızdan.
Hayatta kalabilmek için bir ömür veriyoruz. Bir ömür karşılığı bir ömür yani. Ne saçma. Bahar mıdır bizi bu hale getiren? Galiba. Ben her bahar aşık olmam ama her bahar gitmek isterim. Gittiğim olmadı hiç. Ama olsun. İstemek de güzel.